Ya bu Snapchat ne kadar güzel bir şey ya. Al. Ha. Ha.
Anne bayramın mübarek olsun. <laughs> Ver elini öpeyim.
Ay anneciğim senin de bayramın mübarek olsun. Yaladı resmen ya. Köpek gibi burada köpek gibi elimi yaladı. Sen şimdi para da istersin.
Yani anne versen fena olmaz.
Vereyim anneciğim. Ah.
Ya anne bu ne ya?
Para.
Ya anne ben arkadaşlarla Starbucks'a gideceğim ya, bu para yetmez ki bana.
Starbucks ne?
Ya bu kahve içilen yer var ya, orada ben milkshake içeceğim, white chocolate mocha içeceğim ya, bu yetmez yetmez.
Milkshake, çukluk moka. Kızım sen gavur musun? Çay için gidin.
Ya anne ne çayı ya?
Bizim güzel Ramazan bayramımızda elin gidip Starbucks'la Amerikalılar gavurlarla para mı kazandıracaksın sen?
Dolmuşa binemem bu parayla ya, öğrenci bir on beş.
Kızım senden para almaz ki dolmuşçular. Sen engellisin, beyinden özürlüsün, sana beleş her yer. Hı?
Ya anne bana para ver, bu yetmez.
Bana bağırma gavurun kızı gavur ağzına.
Ya <laughs> vurma tamam ya, istemiyorum ya.